Hissiyatım en derinden üfleyince kubarı. Hissiyatım en derinden üfleyince kubarı. Zan altında kaldığımdan günlerce uçarım. Tutup çekti elleriyle kalmamıştı sabrım. Karşı koyulmaz sirayetin içlerine daldım. Defterimde saklı onurlarını kaybedince hakikatin önemi kalmadı, içlerinde patladı. Öfke bile kalleş, yazmama engel olan olamaz hiçbir serkeş. Selamımı almadı tersten bir düzden domuz bağlarına kurban. Gidersin ayeste olur da yok olursam. Sakın gelmeyin peşimden, mikrofonu gömün üstüme. Çok derinden yalnız kalırım sanma dostlarım var. Düşünmeden yazıyorum her şey anlamını yitirdiğinden. Diyorsun atotonu daya bana dinlesin fahişen. Ver yansın herkes alevler içinde. Bekle ya sabır ya selamet isterim ben her gece. Sürün lan hadi, bulursam seni hiç olmam hadi. Ey, ey, izimi sür hani, belli etmem dolaşırım fail. Ey, ey, sürün lan hadi, bulursam seni hiç olmam hadi. Ey, ey, izimi sür hani, belli etmem dolaşırım fail. Kulağını aç fahişe, hissediyorsun en derinden. Ruhumu satmamı bekleyen birkaç abi yüzünden. Ey, dinlemeni isterdim Bodrum'da bir oteldeyken, masonların içinde teklifleri reddederken ben. Ey, izlemeni isterdim çünkü ben o rapçilere benzemem. Psikoza girip kafatasını parçalamak isterken kimse yoktu yanımda, yalnızdım. İstesem satıp ruhuma taptırırdım onca ahmak varken. Ona inandığımı söylediğimde inancını yitirmelerine sebep olduğun dinleyicinin günahlarına girmezdin sen. Yazdırdıklarıyla varım ben her şeyi istediğinden. Sırtını çeviren her bir kahpeyi öldürdüm ben. Ey kaybolmuş hisleri, evinde kal zombi. Acı hissetmez kalbinde, hepsi müptezel safi. Hepsi darda, hepsi yardan, hepsi karbon cahil. Defterimde saklı, iyi düşün o imzayı atan kafir. Sürün lan hadi, bulursam seni hiç olmam hadi. Ey, ey, izimi sür hani, belli etmem dolaşırım fail. Ey, ey, sürün lan hadi, bulursam seni hiç olmam hadi. Ey, ey, izimi sür hani, belli etmem dolaşırım fail.